Merhaba arkadaşlar, BC Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Arbitrum Airdrop'unun ve Binance'in düzenlemiş olduğu spaceid projesinin Launchpad'inden bahsedeceğim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Arbitrum Airdrop'u ile başlayalım. Detayları Arbitrum'un white paper'ından anlatacağım. White paper'ın linkini açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. ARB Coin'in başlangıç arzı 10 milyar adet. Yalnız bu dolaşımda olacak miktar anlamına gelmiyor. Yıllıkta bu 10 milyar adet %2 olarak artacak. Burada da gördüğünüz gibi airdrop için snapshotlar 6 Şubat'a kadar alınmış. 6 Şubat'tan önce Arbitrum ağında yapmış olduğunuz işlemlere göre airdrop kazanabiliyorsunuz. Airdrop claim'i de 23 Mart'ta başlayacak. Ayrıca şunu da hatırlatayım, bu çok önemli. Burada da gördüğünüz gibi herhangi bir presale yani ön satış olmayacak. Dikkat edin. Çünkü bir sürü dolandırıcı ortaya çıkacaktır. Güvendiğiniz kanalların verdiği linklerdeki yerleri cüzdanınızı bağlayın. Durduk yere dolandırılmayın. ARB Coin'in çıkış fiyatı ile ilgili şöyle bir analiz yapacağım. Bu büyüklükte en yakın zamanda çıkan ekosistem coin'i Aptos'tu. Aptos'un toplam 1 milyar adet kadar arzı var. Şu anda dolaşımda 177 milyon adedi bulunuyor. Bu fiyattan tüm arzı dolaşımda olsa 13 milyar dolar civarı bir market cap'i olacak. Arbitrum'un tüm arzı olan 10 milyar dolaşımda olsa ve Aptos ile aynı market cap'e gelecek desek 0.15 cent gibi bir fiyattan çıkması beklenebilir ama bu fiyat bana çok düşük geliyor. İkinci ve daha sağlam bir örnek olarak Optimism'i ele alabiliriz. Optimism'in toplam arzı 4.3 milyar kadar. Şu anda da 314 milyon 844 bini dolaşımda bulunuyor. Bu fiyattan tüm arzı dolaşımda olsa 11 milyar dolar civarlarında bir market cap'e ulaşması gerekiyor. Arbitrum'un tüm arzı dolaşımda olsa Optimism'e yakın bir market cap'te olabilmesi için 1 dolar civarı bir başlangıç yapması gerekir. 1 dolar da çok yüksek gibi duruyor. Kendi tahminim Aptos ve Optimism'in şu anki market cap'lerini göz önüne alarak listelenmesiyle beraber Arbitrum'un 2-3 milyar dolar arası bir market cap'e oturması. Eğer 10 milyar adet olan tüm arzı dolaşımda olursa bu da 20 veya 30 cent civarı bir listelenmeyle başlar gibi duruyor. Şöyle bir detay ortaya çıkabilir. Burada 4.2 milyarı DAO hazinesine ayrılmış, 2.6 milyarı takım ve danışmanlara ayrılmış, 1.7 milyarı yatırımcılara ayrılmış. Bunların paylarının ilk listelenme ile verileceğini düşünmüyorum. Geriye airdrop ve DApp geliştirebilmek için gereken paylar kalıyor. Bu ikisinin toplamı da neredeyse 1.3 milyar adet ARB coin ediyor. Eğer dolaşımdaki ilk arzı 1.3 milyar adet olursa işler değişir. Listelenme fiyatını 2 dolarlara kadar görebiliriz. Burada airdrop hak kazanabilmek için gereken detaylar var. Buranın linki açıklamalar bölümünde. Gelip kendiniz bakabilirsiniz. Şimdi airdrop'u nasıl claim edebileceğinizi göstereyim. Claim sayfasının linkini açıklama bölümüne bıraktım. Linkten bu sayfaya gelin. Connect Wallet'a tıklayıp MetaMask'i seçin ve cüzdanda onay verin. Daha sonra buradan Check Eligibility'ye tıklayın. Ben 625 adet kazanmışım. Burada minimum 3 tanesini karşılamamız gerekiyor. Böylece airdrop hak kazanabiliyoruz. Bunlar Arbitrum'a köprü kurmak, belli bir zamanın üstünde işlem gerçekleştirmek, Arbitrum ağında yaptığım işlem sıklığı ve interaksiyon. Ben bu üçünü gerçekleştirebilmiş durumdayım. Diğer gerçekleştiremediklerim ise işlem değeri. Burada belli bir işlem değerinin üstünde olması gerekiyor. Arbitrum One'a köprülemem gereken varlıklar ve Arbitrum Nova'da işlem yapmak. Sayfayı aşağı kaydırıyorum biraz. Claim 6 gün sonra yani 23 Mart'ta başlayacak. 23 Mart'ta gelip buradan Airdroplarımızı claimleyebileceğiz. Tahminimce ARB Coin 23 Mart'ta bütün büyük borsalarda listelenecektir. Buradan çekip borsaya yollayıp satacağız. Arbitrum airdrop ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Binance'in Launchpad'ine geçelim. İçeriği anlatmaya geçmeden önce şöyle bir açıklama yapayım. Borsaların launchpad'leri uzun dönemli borsaların kendi tokenlarını tutan yatırımcılarını ödüllendirmek için oluşan bir sistem. Peki bunu niye açıkladım? Genellikle şöyle durumlar yaşanıyor. Gidip bir BNB stakeliyoruz. Önceki deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Launchpad olacak token'dan 10 tane alabiliyoruz. Bu durumda da 5-6 dolar civarı kazanabiliyoruz. Yani miktar düşük oluyor. Bu yüzden de katılan kişiler sürekli şikayet ediyor. Katılırken bu durumu göz önüne alarak karar vermeniz için bu açıklamayı yaptım. Etkinliğin detaylarına geçelim. Bu sayfanın linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Launchpad'de çıkacak olan token'ın adı ID token. Launchpad için toplanabilecek maksimum miktar 2,5 milyon dolar. Kişi başı da en fazla 15 bin dolarlık alım yapılabiliyor. Token'ın toplam arzı 2 milyar adet ve Binance Launchpad'ine ayrılan miktar 100 milyon adet. Bir ID token 0.025 centten satılacak. Launchpad için snapshot dönemi bugün gece 3'te başladı. 5 gün boyunca devam edecek. 5 günlük ortalamamız minimum 0.1 BNB olduğunda Launchpad'e katılabiliyorsunuz. BNB'lerinizi spot hesabınızda tutmanız yeterli olur. Launchpad'in gerçekleşeceği sayfanın linkini de açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Launchpad sayfasına geldim. 5 günlük hazırlık dönemi bittikten sonra bu sayfaya gelin. 22 Mart saat sabah 9'da katılım dönemi başlayacak. Burada da bir katıl butonu olacak. O butona tıklayarak Launchpad'e katılabiliriz. Burada katılabilmemiz için 3 saatlik bir zaman dilimimiz oluyor. Çünkü saat 12'de hesaplama dönemi başlayacak ve saat 1'de de kazandığımız tokenlar spot hesaplarımıza gönderilecek. Binance daha ID token'ın ne zaman listeleneceği ile ilgili bir açıklama yapmadı ama 22 Mart'ta listeleyeceklerini düşünüyorum. Launchpad ile ilgili başta anlattığım konuyu bir örnekle açıklamak isterim. Buraya bir BNB kilitlediğimi varsayalım. Bana da 10 adet ID token verilsin. ID token 0.025 centten listelensin ve 30x yapsın. Bu durumda ID token'ın fiyatı 75 cent olacak. Benim elimde de 10 adet ID token vardı. Ben 7,5 dolar kazanmış olacağım. Aslında anlatmak istediğim buydu. Binance'in SpaceID Launchpad ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Telegram ve Twitter adreslerimizin linkleri açıklama bölümünde mevcut. Bizi oralardan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.